Bu bölümde karga İsrail bayrağını koparıp yere atıyor. Bununla ilgili videolar sosyal medya platformlarında gezinip duruyor. İsrail yetkilileri diyorlar ki bu yüce Allah'tan bize mesaj mı, devletimizin sonu mu geliyor? Özellikle Kur'an'daki kıssada Allah'ın kargayı Adem'in iki oğluna ibret için göndermesinden dolayı. Buyurun gelin başlayalım ve görelim. Önce şu sahneyi izleyelim. Bu videoda göreceğiz ki bu çekimi yapan İsrailli. Her ne kadar karganın orayı terk etmesi için çabalasa da başarılı olamıyor ve çekimini yapıyor. Karga bayrağı koparıp yere atmakta ısrarcı ve yapıyordu. Azofta Degel. Alo. Alo. Orev. Hey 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 hey. Alo. Azofta dergel, biliyorsun. şok. Orav, orav, mat. Beni belen. Beni şok. Burada İsrailli bir şahsın özel hesabında Allah burada bize bir mesaj vermek istiyor. Ama ben temel olarak emin değilim diyor. Burada da iki karga aynı operasyonu yapıyor. Kudüs'te başka bir İsrail bayrağını indiriyor. İki ay önce de burada başka bir bayrağı kargalar düşürdü. Buyurun birlikte bakalım. Bu yüce Allah'tan İsrail'in sonu yaklaştı anlamında bir mesaj mı? Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de beni İsrail'den bahsediyor Yahudilerden değil. Beni İsrail Kur'an-ı Kerim'de 40 defa anılırken Yahudilerse 9 kere anılıyor. Biz beni İsrail ırkından bahsediyoruz. Bu ırktan bahsederken Hindular da işin içinde var. Birazdan anlatacağız. Bazı ırklarla ilgili grupların soyu Beni İsrail'e dayanıyor ve asla Yahudi dinine inanmıyorlar. Gelelim bu ırkî grupların Beni İsrail'e soy olarak bağlılığını. Yüce Allah Celle Celalu bize Kur'an-ı Kerim'de belirtiyor ve şöyle buyuruyor. Beni İsrail'e hüküm verdik. Beni Yahud demedi. Dikkat ederseniz Kur'an-ı Kerim'de Beni İbrahim ya da Beni Muhammed demiyor. Şiirler ne diyor? Resulullah'ın ehli beyti, nesli veya torunları anlamında. Rabbimiz bir defa bile beni Muhammed, beni Ali dememiştir. Hatta beni Arap bile dememiştir. Yani Kur'an-ı Kerim'de Arap vasfı olarak sadece Kur'an-ı Kerim'i Arapça indirdik deniyor. Bunun dışında Arap kelimesi yok. Ancak Beni İsrail lafzını Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de çok kez kullanmış. Rabbimiz buyuruyor ki biz Beni İsrail'e hüküm verdik. Beni İsrail derken Hz. Yakup'tan bahsediyor. Burada dikkat edelim. Hazreti Yakup, Hazreti Musa Efendimiz'in torunlarındandır. Çünkü Yahudilik Hazreti Musa'ya dayanır. Ancak burada Rabbimiz Hazreti Musa'ya tabi olanlardan bahsetmiyor. Hazreti Yakup'un çocuklarından söz ediyor. Hazreti Musa onların nesiller önceki dedesi. Tekrar söylüyoruz. Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki biz Beni İsrail'e hükmettik. Yeryüzünde iki kez fitne çıkartacaklarını bildirdik. Bir de büyük bir yükselişte yükseleceksiniz. Ayetin devamında Yüce Allah açıklıyor. Birinci yükseliş gerçekleşti ve devletleri yıkıldı. Beni İsrail devleti çöktü. Şu anda bütün dünya Beni İsrail'in memleketi demektir. Gelin burada İsrail'in bütün dünyaya hakim olduğu haritaya bakalım. Dostlar burayı izlerken göreceğiz ki en büyük devlet, dünyadaki Beni İsrail'in hükmettiği en büyük devlet Hristiyan protestan olan Amerika'dır. Hristiyan protestan mezhebi beni İsrail'i yüceltme üzerine kurulu bir inançtır. Bir de Katolik mezhebi var ki onlar Yahudilerden nefret ediyorlar. Evet, Katolikler Yahudilerden nefret ediyor. Protestanlara gelince ise hayır dediler, biz Beni İsrail'iz. Konumuza dönersek Beni İsrail 400 senedir dünyayı yönetiyor. Britanya ismi altında ya da günümüzde ismine Amerika deniyor. İzlediğiniz gibi burada Amerikan askeri ordusu bütün dünyayı ele geçirmiş durumda. Öyle ki Amerikan askerlerinin hakim olmadığı yerlerde bile onların kanunları geçerli. Örneğin sen bakarsan Beni İsrail'e en çok ilgilendiren meselelerden biri zinayı serbestleştirmek. Bildiğiniz gibi zina Amerika'da, Çin'de ve Rusya'da serbesttir. Türkiye ve Mısır'da da. Dostum devlet desen de Amerika Çin'le savaşıyor, Çin Rusya'yla, Rusya'da Fransa'yla savaşıyor. Ancak kanun yine aynı. Örneğin cinsel sapıklık konusu veya lutilik. Amerika Kore'ye karşı, Kore Japonya'ya karşı ama yine aynı kanun. Kadınların çıplaklığı, kadınlar nasıl soyunur hale geldi. Yine görürsün ki Kore'deki kadın Kore dizileri izliyor, sonra Avrupa giysileri giyiyor. Yani oyunlarını oynarken de giysisizler. Çin'de, Amerika'da aynen öyle. İster ismi komünizm olsun, isterse de kapitalizm. Asyalı halklar, Avrupalı veya Amerikalı halklardı. Kendine Müslüman, Katolik veya Protestandı. Göreceksin ki sinema, reklam ve film diziler hepsinde kadınların giysisi aynı. Bakın adamlar da öyle. Hepimiz aynı giysileri giyiyoruz öyle değil mi? Ben ve Çinli, Hintli, Amerikalı, Fransız, Türk, Mısırlı, Arap aynı kıyafetleri giymekteyiz. Tabii daha önce Vanguard şirketinden ve bütün dünyaya hükmetmesinden bahsetmiştim. Yani petrol, basın, internet, gıda, çocukların da ihtiyacı olan her sahada varlar. Her yerdeler. Bütün dünyaya hükmeden merkezi bir hükümet var. Sabır meşhur Vanguard diye YouTube'a yaz bütün listeyi sıralarsana zaten. O halde bütün dünyada uygulanan bir kanun var demektir. Tek anayasa dünyaya hükmediyor. Yine dünyayı elinde tutan tek bir ordu var o da Amerikan ordusu. Çin ordusu ise rekabet eden diğer ordu haline geldi. Ancak Çin komünist. Komünizm de Beni İsrail inancından türemiş. Burada dünyadaki iki kutuptan bahsedilirken kapitalist layıklar sollaştılar. Amerika bile solculara dönüşüyor yani. Amerika ve Avrupa ülkeleri öyle ki Kore'deki grupları bile etkileyerek Kimin kız, kimin erkek olduğunu anlaşılmaz hale getirdiler. Cinsiyet değişimi erkeğin kadına dönüşmesi ve benzeri. Komünizme gelince de Marx, bir Yahudiydi, inkarcı ve Yahudiliğe de inanmıyordu. Marx, İngiliz, Beni İsrail ve ateist. Beni İsrail ve Yahudiler arasındaki farka da geleceğiz. Özellikle anlatarak netleştireceğiz. Bir de Lenin var. Aynı. Bir de Zelenski, Ukrayna'nın cumhurbaşkanı. Beni İsrail'im diyor ama Yahudiliğe de inanmıyor. Bir kez bile Allah'ın ismini anmadı, füzeler atılırken bile Allah'tan yardım dilemedi. Sovyetler Birliği'nin ikinci başkanı Lev Troçki de öyle. Birinci Dünya Savaşı'nın başında hükmederken, Beni İsrail bütün dünyaya hükmetti. Görüyoruz ki bütün dünyada kadınların ile ilgili kanun uyguladılar ve dillerinin değişimiyle ilgili kanun uygulattılar. Aynı zamanda zina ve alkolün mübah olmasını sağlayan kanun. Peki kimin Beni İsrail olduğunu nasıl bilebiliriz? Bilinen 12 Beni İsrail kabilesi vardır. Yahudiler sadece iki kabile. Yani Yahudilik dini üzerine devam edenleri kastediyoruz. Hz. Musa'ya Allah'ın varlığına Tevrat'a inananlardan. Geriye kalan 10 Beni İsrail kabilesine kayıp kabileler deniyor. İşte Hz. Osman'ın katilleri de bunlardan. Bakarsın ki bu 10 kayıp kabile reenkarnasyona inanıyorlar. İnsan ölünce ne ateş var ne de cennet. Dikkat edelim İslam'da, Hristiyanlıkta ve Yahudilikte cennet cehennem var. Fakat onlarda hiçbiri yok. İşlerinin çoğu büyücülük ve çağrıcılık yapmak. Hangi dini grup olursa olsun sihir ve büyücülükle uğraşıyorsa, gezegenlerle, yıldızlarla uğraşıp müneccimlik yaparlar. O yüzden görüyorsun ki Mısır'da, Amerika'da, televizyonlarda bugünün burç yorumu diyorlar. Senin burcun köpek mi, eşek mi, at mı, keçi mi, hangisi ise işte ona göre Görürsün ki hiçbir anlamı yok bunlar. Şubat'ta Mart'ta hangi ayda doğmuşsun ne fark eder ki? Doğumu köpek burcunda. Ancak özellikle gazete dönemini hatırlayın. Burçlar asıl mesele olarak algılanırdı. Şimdi de her yıl başında medyumlara getiriyorlar. Senin tahminlerin nelerdir? Ne diyor burçlar? Bu durum herhangi bir savunma sporuyla ilgili değil. Pehlivanlıkla, boksla, ancak dünyadaki bütün televizyonlarda Arapça, İngilizce, Fransızca. Biz bilim çağındayız. Siz de bilimle ilgilenin diyecekleri yerde ısrarla medyumlar ve burçlar ne diyor oluyor. Tenasüh, müneccimlik, medyumluk, sihir ve büyücülük bunlar kapalı inançlardır. Yani kimseyi içine almazlar. Aranıza girebilir miyim dersen reddederler. Sizin inancınız hoşuma gitti desen yine hayır derler. Onlar başkasıyla, başkası da onlarla evlenmez. Ne giriş vardır, ne de çıkış. Bunların dini müesseseleri de bilinmiyor, açıklamıyorlar. Mesela İslam'da alim var, Kur'an var, mescit var, öyle değil mi? Yani bilinen alim kişi. Bir din var, ona tutunuluyor ve Hristiyanlıkta kilise var, İncil var, papaz var, papazlar var, kahiner var, bunlar var. Yahudilerde de öyle. Havra var, haham var, var yani. Beni İsrail inançlarında nerede ibadet ediyorsunuz? Neyi ibadet ediyorsunuz diye sorulduğunda ise bir cevap bulamazsınız. Dini ritüelleri muğlak ve gizlidir. Masonlar gibiler yani. Onlarınki de muğlak ve Beni İsrail denler. Beni İsrail deyince Hristiyanmış değilmiş o çok önemli değil. Kendini Yahudi, Hristiyan ya da Hindu olarak tanımlıyorsa da bu önemli değildir. Mesela Hindistan'da yüksek tabaka olarak bilinen Hindular, kendisini normal halktan üstün görür. Yeri gelmişken Hinduizm de muğlak bir inanç sistemidir. İnançları sihir, büyücülük ve benzeri davranışları kapsar. Hindulardaki kahinler tabakası ise biz hepsinden daha üstünüz diyorlar. Beni İsrail inançlarının hepsinde üst düzey dindarlar, herkesten kendini üstün görürler. İslam'ın tersi yani çünkü İslam'da herkes eşit. Hristiyanlığa da Beni İsrail inançları girmiş. En azından bizim Mısır'da gördüğüm Hristiyanlara söylüyorum. Sıradan bir Hristiyan ilimini geliştirir, keşiş veya başpapaz olabilir. Hinduizm ve Beni İsrail inançlarında ise bu imkansızdır. Örneğin bize Mısır'da 270 sene hükmeden İsmaili eşyası, onlardan bir tanesi Ahan isminde prens lakabını taşıyor ve İngiltere'de yaşıyor. Britanya ona prens unvanı veriyor. Sanki Resulullah kral o da onun ailesindenmiş gibi. Neyse konumuza dönersek İran devlet adamları ve bütün Şii makamdakiler Beni İsrail, Şii mercilerin hepsi biz Hazreti Hüseyin'in soyundanız derler. Hazreti Hasan değil dikkat edin. Çünkü o barış adamıydı o yüzden onu kullanamıyorlar. Bunlar savaş istiyor. Tekrardan konumuza dönersek bunlar Yahudilere hakaret ederler. Bu gayet de normal. Yahudilik açık bir inançtır. İnsanların geneline gelmiştir. İslam ve Hristiyanlık gibi. Tabi bunlar semavi dinlerdir. Allah'tan gelmiştir. Şii merciler kapalıdır ve hemen hemen hepsi gerçek İranlıdır ırk olarak. Azerbaycan'da Şii bir tane merci yoktur. Sanki Azerbaycan halkının hepsi cahilmiş gibi. Iraklılarsa Arap. Ve bir tane bile Iraklı merci adam yok. Sanki hepsi cahil. Oysa kitaplarının hepsi Arapça. Pakistan'da 35 milyon Şii var. Bir tane bile lider konumunda mercileri yok. Hepsi cahil mi? Mutlaka bir tane İranlı olması lazım. Görünüyor ki bütün bu mason kitleler kapalı cemaatlerdir. Sırlarla dolu ritüelleri vardır. Kendilerine ait bilinen kitapları yok. Sözleri ve cümleleri arasında çelişkiler vardır ve kimsenin de düzeltmesine izin vermezler. İşte bu cemaatler Beni İsrail'in inanç gruplarıdır. Dolayısıyla bir yazar, düşünür, araştırmacı bunlarla ilgili bir şey yazmaya kalkışınca sonuca gidemiyorlar. İnsanlar var, ne Müslüman ne kafir. Onların Arap basınına hakim olduklarını öğrendiğimden beri şoktayım. Şimdi asıl soruya gelelim. Beni İsrail ilimlerin zirvesine ulaştı. Sonra da düşüşe geçtiler mi yoksa hala yükselme imkanları var mı? Kendi görüşümü söylüyorum eğer Türkiye'deki seçimlerde Erdoğan kazanırsa ki ben Müslüman bir insanım. Allah'a iman ettiğimi söylüyorum. Dostlar isteyen inanır, tasdik eder, istemeyenin keyfi bilir. Allah'a inanıyorsan söylediğime de inanacaksın. Eğer bu adam kazanırsa İsrail'in düşüşü başlar demektir. Tamam mı? Kritik nokta bu. Ama eğer ki Kılıçdaroğlu kazanırsa ki onun ecdadı, Hazreti Osman'ı katledenlerdir, sonra da Haccac bin Yusuf'un ordusundan korkup kaçarak Khorasan'a yerleştiler, sonra da Moğollarla birlikte geldiler. Moğollar Beni İsrail'i iyi bilir, Müslümanları, Hristiyanları katlettiler, Beni İsrail'den bir kişi bile katletmediler. Kılıçdaroğlu Türkiye'de seçimi kazanırsa eğer Allah korusun, o zaman Beni İsrail ilminin zirvesine ulaşma imkanı yakalamış olur kaybederse bu sonun başlangıcına dalalet eder. Benim tahminlerime göre Allah daha iyisini bilir düşecek gibi görünüyor. Bazı ipuçları böyle düşünmeme sebep oldu. Tabii Türkiye'nin içindeki meseleler de bunda etkileyici. Görüyoruz ki son aşamada çok önemli iki gelişme oldu. Evet. Öncelikle Afganistan gibi bazı devletler artık beni İsrail'in hakimiyetine boyun eğmiyor. Amerikan ordusu Afganistan'ı terk etmek durumunda kaldı. Afganistan'ı sevsek de sevmesek de Taliban hareketi İslam hukukunu uygulamaktı. Onların anladığı şekilde dış müdahale yok. Burada önemli olan dışarıdan emir alarak yönetmiyorlar. Afganistan'da İslami hükümleri hiçbir dış müdahaleye boyun eğmeden uyguluyorlar. Böylece Afganistan, Amerika'nın söz geçirdiği bir alan olmaktan çıkmış özgür bir ülkedir. Bir de Rusya örneği var. Uygulamada asi bir devlet durumuna geçti. Amerika'dan talimat almıyor, İsrail'e de itaat etmiyor ve Putin biz Hristiyan bir ülke ilan yaptı. Yani Rusya'nın toplum olarak Beni İsrail kanunlarına uyumlu olması, fuhuş, alkol yaygın olmasına rağmen Ruslar Beni İsrail'in diğer kanunlarını tamamlamaya karşı duruyorlar. Kürtajı özel kanun gibi, soyu azaltmakla ilgili kanun gibi buna benzer konular. Şimdi Rusya artık Amerika'nın kapsamı dışında. Zaten Rusya-Ukrayna savaşı da beni İsrail'e karşı olan duruşu kaynaklı. Gelelim Türkiye'ye. Türkiye beni İsrail kanunlarının uygulandığı bir ülkedir. Irkçılık, zina, kumar, içki, cinsel sapıklık gibi şeylerin serbest olduğu bir ülkedir. Şu anki hükümet buna karşı ve okullara cinselliği sokmamaya çalışıyor. O halde 3 tane ülke olan Rusya, Türkiye ve Afganistan bu sisteme baş kaldırıyorlar. Yani her ülkenin bu konudaki tutumu farklı olsa da. Yani tam bağımsızlık değil. Afganistan tam bağımsız değil. Rusya ve Türkiye'de de tam bağımsızlık söz konusu değil aslında. Ancak her birinin özerk davranması bazı konularda baş kaldırmaları söz konusu. Dostlar, şimdi İsrail ile ilgili durumu izleyelim. Tabii İsrail çok küçük, basit bir devlet ki Filistin topraklarında bulunuyor. Görüyorum ki hacmi kendi isminden daha küçük. İsrail kimsenin beyninde yer etmiyor. Amerikalıların bile. Hristiyan Amerikalı protestanlar diyor ki, Yahudilerin hepsini bir yere toplayalım, yarısı ölürse Mesih Deccal ortaya çıkar. <laughs> Tekrarlıyorum, Amerikalıların beyninde ne Yahudi ne de başka bir şey yok. Sadece askeri bir üs İsrail ve kardeşleri var. Ancak bu inançlarının bir parçasıdır. İsrail bütün dünyayı yönetiyor diye düşünüyorlar, öyle bir şey yok. Dostlar, Hindistan'dan bahsetmiştik. Hindular ne diyor? Mutlaka Kabe'yi yıkmalıyız. Peki Çin ordusu Pakistan'a yakın oraya ulaşırsa? Onlar da diyor ki Kabe'yi yıkacağız. İran da diyor ki Kabe'yi yıkmalıyız ki Mehdi ortaya çıksın. Bütün bu ordular, işte hepsi Çin ve Hint askerleri İslam alemine saldırmakta. Tehlikeli olansa Türkiye'de güçlü bir hükümet olmasa buranın da üstünden geçerler. Eğer güçlü bir hükümet olursa orta yerde müstakil bir ada şeklinde durmayı başarır. Soru Çin Avrupa'ya geçerse arkasında ne var? İsrail var. Eğer sen Avrupa'ya geçmek istiyorsan sırtını sağlama alıp önce İsrail'i bitirmen gerekecek. Yani sonuçta İsrail dediğin Yahudiler. Yahudilere Çin şüpheyle bakıyor, onlara güvenmiyorlar. Sen bizimle misin, Amerikalılarla mısın diye düşünüyorlar. Siz ne Hristiyansınız ne de konfüçyensiniz. Konumuza dönersek Çin en sonunda İsrail'i silip süpürecek. Atom bombasıyla ya da başka bir silahla bitirecek. Çünkü Yahudilerin hiçbir değeri yok. Bakıyorum da Yahudiler aynı Müslümanlar gibi. Tüfeklere doldurulan mermi kadar kıymetleri var. Bu filmin tümünde asıl tehlikeli olan nedir? Üçüncü Dünya Savaşı'na girmiş bulunduk. Burada önemli olan İsrail düşünce biz kurtulunca yeni sarı İsraillilerin eline düşmemektir. Tamam mı? Daha karanlık bir son olur. O yüzden de ben diyorum ki bütün bu musibetten kurtulmak Türkiye'nin etrafında kenetlenmekle olur. Türkiye'nin potansiyel gücü var lakin tek başına 80 milyon başaramayabilir. 80 milyon insan yani ufak bir kitle sayılır bu. Putin'in müsteşarı Alexander Dugin ne diyordu? Dünya haritasında ağırlığının olabilmesi için 200 milyon nüfusa sahip olmalısın. Türkiye mutlaka bir duvar örmeli. Çin ve Hint akınlarına karşı durabilmesi için. Tamam mı? Bölgedeki diğer Müslüman halklarla birlik olmaya ihtiyacı var. Ancak Türkiye'nin tehlikeli zaaf noktası var. İran, Irak ve Suriye gibi 3 Şii devletle çevrilmiş vaziyette. Kuzeyinde ise Ermenistan ve Gürcistan gibi Hristiyan ülkeler var. Ukrayna, Bulgaristan, Romanya, Yunanistan, Hristiyan ve Kıbrıs. Türkiye'nin etrafı Hristiyan ve Şiilerle kuşatılmış durumda ve bunun üzerine de ittifak edilmiş. Buna ek olarak da Türkiye dini anlamda da zayıf görünüyor. Türkiye Müslüman bir ülke, halkı da Müslüman. Ne yazık ki harf devriminden dolayı gerçek İslam tarihinden kopuklar. Bilinçli yapılmış bir şey bu. Görüyoruz ki Hz. Muaviye'ye lanet etmek çok sıradan bir olay orada. Arap aleminde ise Muaviye'ye lanet etmek sakıncalıdır. Allah ondan razı olsun. Biz Hz. Muaviye'nin kıymetini Arapça dilinden dolayı biliyoruz. Şimdi Hz. Yezid'in itibarı geri verildi ve Hz. Hüseyin'in katlinden beri olduğu anlaşıldı. Ancak Türkiye'de Hz. Muaviye ya da Hz. Yezid Efendimiz dediğinizde sanki büyük bir suç işlemiş gibisiniz. Görüldüğü gibi İran zihniyeti Türk aklında hakim olmuş vaziyette. Bu da Türk devleti için tehlikeli bir durum. Şimdi göreceğiz ki, Türkiye merkezi ülkedir ve etrafında kenetlenmek mümkündür ve Türkiye İslami bir kitleyi oluşturup gelecekteki Çin tehlikesine karşı durabilir, bunu başarabilir. Kendi hissiyatımı söyleyeyim, Allah'ın izniyle Erdoğan seçimi kazanırsa inşallah, böylelikle Çin'in karşısına büyük bir engel oluşturulacak. Çin ve Hint tehlikesi hemen hemen aynı. Hindistan şimdiden Kabe'yi yıkacağım diyor, düşünebiliyor musunuz? Durum çok tehlikeli. Yeri gelmişken bölgedeki bu iki devlet Amerika'dan daha tehlikeli. Amerika petrolle ilgileniyor, grupları silahlandırıyor, onları bunlarla kapıştırıp katliamlar gerçekleştiriyor. Amerikalılar kendileri gelmez Afganistan'a geldiler, 20 yıl işgal altında tuttular, sonra çekip gittiler, Irak'a geldiler ve 20 sene işgal ettiler, gittiler ve hala duruyorlar. Ama Çin 1 milyar 400 milyon nüfusa sahip, Çin 500 milyon nüfusunu Irak, Arap Yarımadası'na, bu bölgeye ve Mısır'a yayabilir. 500 milyon nakleder. Kendisine 900 milyon kalır. Büyük bela, halklar kaybolur gider. Moğollar şehirleri yerle bir etti. Nisabur şehrini göremiyorsun, öyle şehirler var ki yok oldular. Eğer Çin bu bölgeyi ele geçirir ve hükmederse, bu 300 yıl sürer. Bu gerçekleşirse Kur'an-ı Kerim'in de işaret ettiği şeyler gerçekleşir ve son derece tehlikeli. Öyle ki Bağdat'ta halife onlara teslim olunca kafasını kestiler. Çinliler yani. Hareket eden her şeyi, böcekleri, haşereleri, köpekleri, insanları, yenilebilir her şeyi yerler. Sonuçta Amerikalılar ve Avrupalılar insan eti yemezler. Çin askeri insan yiyebilir ama seni öldürür parçalar yer normal sıradan bir şey. Yani en kötü şer komik olandır. Dilerim fotoğraf netleşmiştir. Bitirirken burada İsra suresinin şifresinin çözümü attı kitap var. Yazarı Baha Emir tavsiye ederim. Beni İsrail kabileleri, Eflatun ve benzerleri, bu şahısları bize okullarda anlatan eğitimciler, ben şoktayım. Safa kardeşler ya da Fatımi Devleti ile ilgili kıssalar ve tarihi bize öğretenler. Çok garip gerçekten bu yaşta ben bazı şeyleri yeni keşfediyorum. Eğitim müfredatını kim yazdı? Bilmece, büyük bilmece. Bizim basınımıza kim hükmediyor? Komünistler Hz. Muaviye'yi hakaret ediyor. Sen komünistin Muaviye ile ne işin var? Hiç protestan doğru. Katolikler yanlış diyen bir Müslüman gördünüz mü? Bize ne onlardan? Onlar Hristiyanlar birbirlerini biliyorlar. Komünist bir ateist Ali haklı, Muaviye suçluydu diyorsa, ya sen zaten Muaviye'ye de Ali'ye de inanmıyorsun. Lakin batın olan Beni İsrail'de grup Hz. Ali Efendimizin ordusuna karışmıştı. Onlar Hz. Osman'ı katledenler. Ve onların bakışı Hz. Ali onları Hz. Muaviye'nin zulmünden kurtarmış gibi bakıyorlar. Konuyu anladık mı? Kur'an-ı Kerim'deki İsra Suresinin şifresinin çözümü adlı kitabı dinlemenizi istiyorum. Youtube'da da izleyebilirsiniz. Ayrıca Telegram'da da takip etmeyi unutmayın bizi. Tarihi vesikalar, belgeler var. izlenmesinde fayda görüyoruz. Ve zile basarak kanalımıza abone olun.